İçimizdeki en yüksek otoritenin içimizde bir yerde olduğunu hiç düşündünüz mü? Biz çocukken gördüğümüz, bizden büyük olduğunu düşündüğümüz, bizden büyük olduğu için her şeyi bildiğini düşündüğümüz, bizden büyük olduğu için her şeyi doğru yaptığını düşündüğümüz, algıladığımız, sandığımız, öyle not aldığımız bir kenara, bilinçaltına, kişiler genelde bizim en yakınlarımız. Artık kiminle büyüdüysek. O kişilerin inanç programlarını olduğu gibi alan bir iç çocuğumuz var. İçimizdeki bir parça var. Ve o parça içimizdeki en yüksek, en kıdemli patron. Otorite. Bizim otorite diye gördüğümüz dışarıda küçükken otorite diye adlandırdığımız, bazen korktuğumuz, bazen çekindiğimiz, bazen sevgiden, bazen saygıdan, bazen sevgiden, o kadar bir yoğun bir sevgi var ki onun söylediğinin asla ve asla farklı bir gerçeğinin olamayacağını, benim gerçeğimin ondan asla ve asla farklı olamayacağını, tıpatıp benzemem gerektiğini, tıpatıp aynı olmam gerektiğini, çünkü o benim için çok büyüktü ben çocukken, çocuk zihnimle ben onu öyle programladım. Ve bu büyüdüğümde de değişmemeliydi. Ben fark edene kadar. Ben o dönemde neyi kaydettiysem, neyi not aldıysam, böyle olmalıyım, şöyle yapmalıyım. Çünkü benden büyük gördüklerim, benden yüksek kıdemli gördüklerim, benden beni yetiştirenler, en doğruyu bilenler, en doğruyu bilmesi gereken kişiler olarak not aldığım insanlar böyle yapıyordu. Ben de böyle yapmalıyım. Doğrusu budur bu işin dediğim her şeyi aslında yetişkin halimle tek tek bir kontrol etmem gerektiğinin farkındayım. Yetişkin halimle inanç sistemimi yeniden yazmam gerektiğini, eski programları yenisiyle değiştirmem gerektiğini, kendime hizmet